Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Simay var. <laughs> Ne yapıyoruz? Allah bu ne diyecek olursanız kil yapıyoruz.
Yapmaya çalışacağız.
Çalışacağız değil mi? Sen biraz şeysin.
Ne?
Biliyorsun.
Ben biliyorum ama şöyle, ben Avcılar'da oturuyorum. Tüm malzemelerimi getiremedim. Hıçkırık tuttu. Nefesimi tutayım.
Sabaha kadar yapacağız, problem yok. <laughs>
Ece'nin de tahmin ettiğim kadar malzemesi yokmuş. O yüzden elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız. Mesela oklava lazım. Oklavamız. Bant lazımdı. Yara bandı. <laughs> Bakacağız nasıl olacak.
Bir şey diyeceğim. Benim evimde oklava olmayacağını 127 bin kişi de biliyor. Sen de biliyorsun.
Ben bilmiyorum, belki Cenker'le Furkanlar almıştır falan diye düşünüyorum.
Ay onlar da ne zaman hamur açtı Allah aşkına.
Ne bileyim. Cenker her geldiğinde bana diyor ki baklava açalım, baklava açalım.
<laughs> Daha oklava yok.
Ben de var zannettim.
Ben böyle böyle açacağım oluyor işte, oklavadan ne farkı var?
Evet, sen açacaksın, ben şekil vereceğim elimle. Başlayalım mı?
Malzemeleri bir gösterelim. Yakın çekimleri telefondan yapacağım. Bu yüzden şimdi telefonla olan çekime geçiyoruz büyük ihtimal.
Bu arada ben başlangıç seviyesi eğitim aldım. Yani ben de öyle wow falan değilim. Kendi kendime geliştirmeye çalışıyorum.
Ön ayaklar olmazsa diye. <laughs> Şimdi burada killerimiz var. Bunları dün Simay suda bekletti yumuşasınlar diye. Daha sonra burada bir tane süngerimiz var. Islatacakmışız. Burada keseceğiz, biteceğiz. <laughs> Bunlar ne?
Onlar da malzeme işte.
Tamam, şekil vermek için. Bunları ne için aldığını bilmiyorum. Yine ıslatmak için kilimizi suyumuz var. Fısfısımız var, onun içinde de su var. Yağlı kağıtlarımızla bunları sardık ve başlıyoruz.
Şimdi burada bir suyumuz var. Daha demin gördünüz. Bu suyu çamur yapacağız biz. Bu çamuru da yapıştırıcı olarak kullanacağız. Ama önce bunlara bakalım. Çünkü bunlar birazcık fazla sıvı olmuş. Bayağı şeyler.
<gasps> Mısır, hayır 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 hayır.
Şimdi hala su varmış.
Neyse bayağı, ay evet bayağı sıvıymış. Dakika bir gol bir.
Bayağı su.
Ben alıştım bunlara zaten.
Yağlı kağıdımız var. Bu da kilimiz yapışmasın diye.
Ben hıçkıra hıçkıra bir hal olacağım abi.
Evet ya. Bu kadar kil yeter herhalde.
Ama biz hiç model bakmadık ne yapacağımıza.
Ben kendim biliyorum ne yapacağımı.
Ben bilmiyorum. Oğlum benim Pinterest'im nerede ya? Ay çok güzelmiş. Bunu yapabilir miyiz?
Yaparsın.
Tamam. Görselini bırakacağım ne yapmak istediğimi. <laughs> Hazır ve nazırım. Ben çömlek yaptım kızım. Bunu mu yapamayacağım? <laughs>
Çömlek biraz daha kolay. Çünkü onda dönüyor ya.
Hı.
Bunda her şeyi kendin yapıyorsun. Ben şunu birazcık katılaştırayım. Bir tane daha versene aşkım.
Şu parçayı mı? De beceremem böyle şeyleri bu arada.
En çok beni seviyorsun değil mi?
Evet aşkım evet.
<laughs>
Ama hemen çıkan bir şey değil mi?
Evet, elimizi yıkadığımızdan çıkacak. Çıkmasa <laughs> elimin hali. Akşam diyete gideceğim, elime bak.
Simay'ın konudan konuya geçişleri.
<laughs> Hadi bir şeyler konuşalım. Ben bunu çünkü birazcık yoğuracağım.
Nasıl bir date seni tatmin ederdi ilk buluşma o zaman? Madem öyle, nasıl bir ilk buluşma seni tatmin ederdi?
Ben mekan seçmiyorum.
Tamam. Mekan önemli değil.
Ama tabii ki de beni kahvehaneye götürmesin yani. Ne bileyim, bir bar olabilir ya da böyle tatlı şirin kafeler vardır ya.
Hı.
Öyle bir yer de olabilir kafe.
O tarz.
Evet.
Tamam. Karakter olarak mekan <laughs> söylediyorsun. Simay için sadece önemli şey mekan arkadaşlar.
Ben götürdüğüm mekana göre düşüyorum.
Karşıdaki insan hiç önemli değil. Aa başlayacağım size ama ya.
Bakmadığımı herkes biliyordur. Ama ne bileyim böyle sadece kendinden konuşanları ben sevmiyorum.
Ay ben de sevmiyorum.
Es vermesi gerekiyor. Mesela geçen yine date'e <laughs> gittim. Çocuk full kendini anlatıyor. Araya girmeye çalışıyorum. Hani sıkıldım çünkü. Hala kendini anlatıyor.
Sonuçta first date dediğimiz şey biraz daha birbirini tanıma ya ilk aşamada. İlk buluşma yani, hani karşındakini de tanıman lazım.
Evet.
Ama bu noktada seni dinlemiyorsa bana da şey gelir.
Kötü. Biz bugün bu evin ağzına sıçacağız.
Keşke biz sadece makyaj yapsaydık ya.
Evet ya, nereden çıktı bu? Ben sohbetli makyaj çekmek istiyordum.
Sen yalana bak, yalana bak.
Benim yine sevgilim yok arkadaşlar. Bir ara flörtüm vardı. Flörtüm için bilin bakalım ben nereye gittim. Tın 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 tın.
<laughs> Şey, seçenekler çıkıyor değil mi?
<laughs> Evet. Yanlış bildiniz. Artvin'e kadar gittim. <laughs> Sonra onunla da olmadı.
Artvin'e kadar gitmeni ben de beklemiyordum ama bu arada.
Ama ben gezmek için gittim ya. Çocuk için gitmedim.
Keyif aldım. En son çay topluyordun.
Aldım. Güzeldi.
İn aşağı, in aşağı. Hiç uğraştırma beni hadi. Sıkıyorum. Ulan sen ne namussuzsun. Bekliyor bir de. Sıkana kadar bekliyor.
Büyük parçayı versene. Kes onu bıçakla ortadan istersen.
Ay. Ya hak diyerekten.
Ece, senin ilişkilerin nasıl gidiyor? İlk date'in nasıldı?
<laughs> Şu an adilik yapıyorsun.
Hayır canım, merak ediyorum yani.
<laughs> Benim güzel gidiyor aşkım.
Mesela ilk date nasıl olmalı sence?
Ya ilk date bence de yani dışarıda bir mekanda buluşulmalı diye düşünüyorum. Ve hani böyle şey içilebilir ama ben artık ilk buluşmada alkol içme taraftarı değilim.
Me too.
Çünkü şöyle bir şey oluyor. Alkol içtiğiniz zaman özellikle bir de böyle duygusal boşluktaysanız karşınızdakinin kusurlarını asla görmüyorsunuz.
<laughs> Evet.
Bir de mesela işte boş boğazlık yapabiliyorsun, boş konuşabiliyorsun, bilmem ne oluyor. Sonra ertesi gün diyorsun ki ben bunları niye konuştum, niye ettim falan.
Pişmanlık.
Aynen, ben o yüzden artık first date'te içilmesini çok doğru bulmuyorum. Ya da içecekseniz maksimum bir kadeh şarap falan hani o tarz.
Allah, niye sadece ben yapıyorum? Al.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki. Elinle böyle böyle oyna. Çok kalın gelirse içine şey ekle. Normal kil ekle. Yani çok yapışık gelirse.
Dediği zaten <laughs> elimde yapışık.
A few moments later.
Şey mi yapsak? Biraz bırakalım. Hava alsın. Sonra tekrar devam edelim.
Ulan var ya son dakika golü attın bana. Yani şu an 2 dakika şunu şöyle yapmak için bana bunu verdin.
Öğren biraz diye. Bu gidişle bu video zaten bir saat olacak.
Oynayayım.
Takipçilerin de isteği olacak.
<laughs> Sima iyice siyasetçilere bağladı.
Çünkü neden? Ben geldim. Evet.
Aşkolar. Killer soğumak bilmiyor. Biz Simay'la açlıktan ölüyoruz. Ben en son şurada bayıldım. Yeni ayıldım. <laughs> Hamburger söyledik. Gene Allah'ım ben tüm YouTube videolarımda hamburger yiyorum. Neyse bunlar soğuyana kadar biz hamburgerlerimizi yiyeceğiz. Geleceğiz. Bekleyin. Bayağı sert ve buz gibi. Biz bunları biraz buzluğa attık arkadaşlar. İnternette baktığımızda öyle yazıyordu. Şimdi de buz gibi.
Bu yüzden hamburgeri söyledik.
<laughs> Evet.
Yoksa biz hamburger yemeyi seven insanlar değiliz.
Sırf şunu kurutalım diye. Çok soğuk değil mi?
Evet. Çırptım çırptım, karıştırdım.
Gerçekten ya, oturduk şurada yaptığımız şeye bak.
Baksana şekli bile değişti. Ne yapıyorsun aşkım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Önce onu böyle top haline getir.
Hemen bacım. Şurada bir kas katılık var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kodum mu? <laughs>
Şey var ya.
Tekme atıyorum.
Ha, tekme atıyor değil mi?
Dünyanın en pürüzsüz topunu yapacağım, hazır olun.
Siz yapmak isterseniz tabii bizim gibi hamburger kese kağıdını kullanmayın.
Ha, gazete.
Gazete kullanın. Gazete daha kaliteli ve daha şey oluyor.
Gazete okuyan kaldı mı ya?
Hızlı oluyor.
Twitter var sonuçta.
Telefonun üzerinde yapıyorlarmış.
<laughs> Gazete şeyi açıp. Ay çok iğrenç espriler oldu. Dünyanın en güzel topunu yap.
O top değil de biraz daha şey oldu. Elipsimsi bir şeyler.
Hayır, top bu.
Vur şimdi.
<laughs> Emin olamadım.
Düz vur. Böyle. Her yerine vuracaksın.
Ha. Yeto ya yeto. Neye sinirlenelim? <laughs> Neye sinirlenelim Simay?
Benim sinirleneceğim çok şey var.
Tamam söyle hadi atalım.
<gasps> Eski sevgilimin bana arkadaşım diye tanıttığı kızla sevgili olması.
<laughs> Ben neye sinirleneyim?
Beni üzmesine mesela.
Simay'ı üzmesine.
Düzgün vur lan.
Vuruyorum işte. Baksana löpçük diye kaldı toplar arası.
Hep aynı yere vurma, değiştir. Aşkım öyle vurulur mu?
Aşkım vur dediğini vuruyorum. Benimkinin yüzeyleri biraz kötü oldu o yüzden.
Acaba niye? Tamam. Şimdi bununla içinde hava kabarcığı var mı diye keseceğiz. Hava kabarcığı varsa tekrar yapacaksın.
Oo.
Çünkü hava kabarcığı kaldığı zaman kil çatlıyor kurumaya başladığında. Ve çabuk kırılıyor. Dikkat et ama elini kesme.
Kesin elimi keseceğim.
Bak hava kabarcığı var.
Bu hava kabarcığı değil ya, bu şey oldu.
Tekrar.
Ben keserken <laughs> içine göçtü o. Hop biri bir bir hop hop bir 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 hop dip diri diri hop çik yok yok. <laughs> Çok yakında Spotify'da sizlerle.
Hop biri cibilop.
<laughs>
Ece Çetinöz. Bak. Var mı?
Biraz pütürtüler var.
Hava kabarcığı mı?
Tamam olmuştur herhalde. Hala da varsa ben daha bir şey demiyorum arkadaşım.
Başka tahta kesme şeyiniz var mı? Tahta kesme şeyi.
Zaten. Evet aşkım, biz evde her gün marangozluk <laughs> yaptığımız için.
Nice. Bir daha.
Aç bakalım. O ne? <laughs> Hava kabarcığı bu.
Tamam, bir şey olmaz, tekrar yoğuracağız ya zaten. Tamam, şimdi şekil vereceğiz aşkım.
<laughs> Oklavamı alayım.
Ben elimle yapacağım.
Bu hala sert sanki.
Neyse benimkisi böyle parmak izli olsun. Çünkü hayal gücümüzün sınırı yoktur arkadaşlar.
Ya şunu şöyle koy ama tam ortamıza, tamam mı? Burada da böyle kabak gibi biz ve şunu şişe olsun.
<laughs> Sürpriz konuk şişe.
<laughs> Simay bitirecek, ben hala yoğuruyorum ya. Hiç de umurunda değil, yapmaya devam ediyor.
Ne yapayım, seni mi bekleyeyim?
Biraz arkadaşına yardım et.
Yaparsın sen, aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
<laughs> Öldüm ya. <laughs> Bunu elle yapsam daha kolay olacak sana, yemin ediyorum.
Elle yap aşkım.
Sert bir şey değil ya, o yüzden yapamıyorum. Yuvarlak bir şey yapacağım.
O yüzden kap getir yuvarlak. Güzel olursa Cenker'e hediye ederim. Canım Cenker'im, çok seviyorum kendisini.
Şimdi ben bununla şekil vereceğim.
Oklavamız olmadığı için kötü oldu ama bunun yine bir serisini çekeriz biz. Öğrendik geldik diye.
Oklavayla. Ha, bak. Zekiyim ha. Tamam, en azından düz bir zemin hazırlayabildim. Bakın dümdüz. Şimdi bunu ben keseceğim değil mi?
Bastır.
Simay tüm gücüm bu. Açıyorum, hazır mıyız? Nereden açacağım kanka?
<laughs> İçine girmiş. Şöyle yapalım. Bir öyle dene. Bayağı kalınmış lan. Etrafını şimdi temizlemek ister misin?
Evet.
İki fıs sıkıyorsun. Sonra böyle yapıyorsun.
Tamam. Benimki böyle kalınlı inceli bir şey oldu.
Bir şey olmaz, ilk defa yapıyorsun ve malzememiz yok. Malzememiz olsa daha iyi yaparsın. Mesela evde benim kalıplarım falan var.
Tamam, benim hazır. Çok da güzel oldu. Gözde arkadaşlar önemli olan şey eşit olmaları. Şimdi şöyle taslak bir göz oluşturdum. Şimdi bunu yapıyorum.
Ben gidiyorum, yapmıyorum daha fazla.
Ben bombastic side eye yapıyorum aşklar. Criminal offensive side eye. Benim göz böyle gibi. Resimdeki daha yuvarlak, bizimki daha böyle şey oldu. Şimdi ıslak süngerle kenarlarını yok ediyorum. Sen bu kile nereden ilgi duydun?
Eski flörtüm yüzünden. Bir eski flörtüm vardı. Valorant oynuyordu. Valorant'a merak sardım. Şu an Valorant oynuyorum. Diğer eski sevgilim de kil yapmak çok istiyordu. Ben de gittim kil eğitimi aldım birlikte yaparız diye. Sonra onunla da olmadı. <laughs> Evet, başlangıç seviyesi.
Ve sen de eğitim aldın.
Devamını getirmedim.
Çocuk olsa demek ki sen heykeltıraş gün sonu eğitimler ala ala. Benim en zor aşamama geldim. Gözleri eşit yapmaya çalışacağım. Şuraları size yakın çekim almaya çalışacağım. Ay kız, yakın çekim de yaptım size. Çok iyi yapıyormuş gibi.
Ben boya ile şekil vereceğim ya.
Boyayla mı?
Ha, boya yaparken.
Ben bu gözden memnun kaldım. Bence ilk için iyi. Şimdi ikinci gözü aynı yapmaya çalışıyorum. Şunu şöyle bir inceltelim. Göz kapağımız olacak bu. Şöyle gibi. Tatlı pidelerimiz. Ama bunlar boyayınca bence belli olacaklar. Ya çok alçak olmuş. <laughs> Bayağı alçak olmuş. Deve cüce. <laughs> Yes. Tamam, boyutları eşit. Şöyle silindir bir şekil yapacağım. Bu bunun dudağı. Hafif açıyorum. Hani birazcık bol olsun. <gasps> Bakın. Tada. Bunu bir de boyayınca görün. Bunları buzluğa mı atacağız kuruması için? Buzluğa.
Bozukla çatlayabilir. Ben de böyle bir şey yaptım. Renk renk boyayacağım.
Yani tatlı. Ay, ilk defa ben yaptım diyebileceğim bir şey mi olacak şimdi evde? Tamam. Taslağımız hazır.
Şimdi gözlerin arkasına yine böyle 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 çizgi çek.
Ha, yapıştırmak için su sıkacağız oraya.
Hayır, bundan kullanacağım.
O zaman şimdi yakın kameraya geçelim. Sizin de şarjınız bitiyor. Halledelim. Şimdi gözlerin tam nereye geleceğini hesaplayayım. Biraz aşağıda yapmak istiyorum ben de.
İşaretle.
Biraz asimetrik olsun. Bu kilimizin ilk hali. Tabii ki de çok amatör gözüküyor. Suyu koyunca şöyle gibi duracak. Neyse, şimdi biz bunları kurumaya bırakacağız. O zaman yarın boyamak için tekrardan sizinle görüşürüz aşkolar. Öpüldünüz.
Evet, herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bu mükemmel şaheserimi yapmaya. Ne yazık ki Simay yok çünkü normalde biz ertesi gün boyamayı yapacaktık ama ertesi gün hiçbir şey yapmadık. Ve Simay'ın da dönmesi gerekti. Simay dönünce benim de Çatalca'ya gitmem gerekli olduğu için tek başıma yapmaya devam edeceğim. Şimdi ben aslında resmini zaten koymuştum. Yine koyarım. Aynı şekilde bir boyama düşünüyorum. Aynısını yapacağım yani. Hiç kendimi kasmayacağım. Aynı tarz bir boyama yapacağım. Boyamada çok iyi değilim. Küçükken de hep taşırırdım boyamaları. <laughs> O yüzden nasıl olacak bilmiyorum. Burada boyalarım var. Zaten benim sadece bu 4 renge ihtiyacım var. Sarı, turuncu, siyah ve beyaz. Daha sonra şöyle bir bardak suyumuz var fırçalarımız için ve kullanılmış boya fırçalarımız var. Artık nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Guaj boya daha önce çok eskiden kullanmıştım. Nasıl kullanıldığına biraz baktım. Bir şekilde halledeceğiz. Şimdi size yakın çekimi alacağım. Bunu önce bir çizeceğiz. Daha sonra da boyamaya başlayacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi ilk önce resmimi bir açacağım. Evet, görselimiz bu şekilde. Şimdi bunu ben bir sabitleyeyim. Şimdi ilk önce kurşun kalemle çizgilerinin taslağını belirleyeceğim. Hiç de iyi değilimdir bu konularda. Halledeceğiz. Yani biraz tuhaf oluyor. Halledeceğiz. <laughs> Yani şu anki taslak beni çok memnun etmese de okey. <laughs> Fotoğrafta daha sıkı yapmış araları. Hani portakalların arası daha şey ama ben onu boyayla yapamam. O yüzden ben biraz daha aralarını geniş bıraktım. Şimdi ilk önce beyaz boyayla gözünün içini yapalım. Gözün içine oturan bir fırça bulmak istiyorum. Sanki bu olur. Hadi bakalım. Bu olmazmış, bu olmazmış. <laughs> Kenarlara taştı. Şöyle daha ince bir fırçaya geçtim. Allah'ım nereden bulaştım ben buna ya? Çok güzel oldu. Boyama deyince de ben. Portakallar için biraz turuncuyla sarıyı karıştıracağım. Şimdi bunu güzelce bir karıştıralım. Olay bir renk oldu. Tam istediğim rengi yaptım.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Ya benim gibi sabırsız bir insan için bu o kadar <laughs> zor ki size anlatamam. <laughs> Şöyle şöyle yapmamak için çok zor tutuyorum kendimi.
Baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Just twist your body and
Şimdilik içi böyle oldu. Çok iyi değil ama okey. Yani olabildiğince düzeltmeye çalıştım. Gözleri yapacağım çünkü bunlar da turuncu. En son beyazı yapmayı düşünüyorum dış tarafına. Hatta şuraları biraz daha uzatabilirim. Hatta şu portakalları biraz daha uzatıp öyle geliyorum. Sonra göze geçiyoruz. Şimdi gözler için tam turuncu yapacağım. Çünkü gözleri daha koyu yapmış. Şimdi en genel hatlarıyla böyle bir şey oldu. Şimdi gözlerine nokta koyacağım. Sonra bir de gözlerinin etrafından halkalar geçmiş böyle biraz şey gibi. Kafası güzelmiş gibi. Yani boyama kısmı gerçekten yapmasından daha çok uğraştırdı. Çünkü farkında olmadan aslında çok ince detay bir boyama isteyen model seçmişim. Ama elimden bu kadarı geldi. Yani en son ne zaman boyama yaptım bilmiyorum. Bence ona rağmen iyi bir iş çıkardım. İlk deneme tatlı gözüküyor. Bir daha yapar mıyım, uğraşır mıyım gerçekten bilmiyorum. Ya çünkü sabır isteyen bir şey ve bende de o sabır yok. <laughs> Ama belki bu video hoşunuza giderse tekrar yapmamı isterseniz neden olmasın. Sizin için yaparım, uğraşırım ama onun dışında kendim için yapmam. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım tütsülüğümü, yamuk portakalımı <laughs> beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.